Değişik bir tip geldi dün. Çeyrek bozdurdu.
Deme be dayı. Adını falan söyledi mi sana?
Yok ama Kadir Gecesi'nde doğmuşum deyip durdu. Faydasızlara kapak yapacakmış.
Faydasızlar dediği çocukları mı? Sürü gibi çocuğu var hani.
O kadarını bilmiyor.
Peki ben bu herifi nerede bulurum? Onu biliyor musun?
E bileyim oğlum.
Sağ ol dayı, hayırlı işler.
Kolay gelsin. Bulduk galiba lan herifi.
Aynen. Gel bir yan dükkanları soralım.
Selamün aleyküm. Fikri Elibol diye birini arıyoruz. Tanıyorsunuz mu?
Nasıl bir...
Ya böyle kıvırcık saçlı pislik bir herif. Eyvallah.
Selamünaleyküm dayı. Fikri Elibol diye birini gördünüz mü? Şu boylarda kıvırcık saçlı çoluk çocuğu var etrafında hep. Eyvallah.
Selamün aleyküm dayı.
Aleykümselam.
Fikri diye bir herifi arıyoruz biz. Dün kuyumcuda altın bozdurmuş. Böyle pislik, ayyaş görünüşlü bir herif. Tanıyor musun onu? Gördün mü buralarda?
Zihni'nin kardeşini mi soruyorsunuz siz Elibollar?
Aynen o.
Evet onu söylüyoruz. Sen tanıyor musun onu?
Tanınmaz olaydım. Biricik kızımı ziyan edeceklerdi. Zor aldım ellerinden. Ailecek yamyamdır onlar. Ne yapacaksınız onları siz?
Bizim bir alacak verecek meselesi var da. Sen yorma kafanı onunla. Biz nerede buluruz bu Zihni'yi?
Şu çarşının sonundaki sokaktan devam edin. Soldaki üçüncü ev Zihni'nin pembe olan. Oradadırlar herhalde.
Sağ olasın dayı.
Eyvallah dayı. Hadi kolay gelsin.